Dizimizin yeni bölümünde Ütopya'da Selena ve Hades Yüce Honos'un karşısına çıkmıştır. Yüce Honos'tan iyiliğin mi yoksa kötülüğün mü önde olduğu haberi gelir ama bu sefer haberler farklıdır. Bugüne kadar haftalık skorlarda birbiriyle berabere kalmayan Selena ve Hades, Yüce Honos'tan berabere kaldıklarının haberini alırlar ama Honos'un bir fikri vardır. Selena ve Hades savaşacaklar, galip olan da bir haftalığına bir ödül kazanacaktır. İki tarafta kılıçlarını kınından çıkardıktan sonra kapışırlar ve Selena Hades'i yener. Yüce Honos'tan ödülünü alan Selena'nın ödülü de bir hafta boyunca istediği insanın kötü hatıralarını silebilecektir. Bu esnada Kıvılcım Ekrem'in yanında çizgi film izlerken ders çalışan kızlar da yanlarına iner ve Kıvılcım'ın bilgisayarını isterler. Kötü niyetli Kıvılcım da bilgisayarını vermek istemeyince Ekrem de Aslı'ya para vererek kızlara bilgisayar almasını ister. Ödülünü alan Selena da Burak Hoca ile arkadaşı konuşurken yanlarına gider. Burak Hoca da dertli dertli emlakçının söylediklerini anlatırken arkadaşına bunları duyan Selena çok üzülür. Ama Selena'nın aldığı ödül gelince aklına Burak Hoca'nın kendisine dair bütün kötü hatıralarını siler. İki tarafında birbirine yalan söylediği çiftimiz Zülfikar ve Manikürcü abla buluşma ayarlar kendilerine. Ama ilk buluşmaları tahmin ettikleri gibi gitmez, arabayla giderken bir çocuğa çarparlar. Çocuğu ve ailesini de arabaya alıp apar topar hastanenin yolunu tutarlar. Bu esnada Ozan'ın verdiği kolyeyi Hades Selena kılığına girip Selin'in boynundan aldığında Ozan'la Selin'in arası açılmıştı ya. Selena da yeni özelliği sayesinde Ozan'ın beynine girip Selin'e dair olan kötü hatıralarını silince Selin'le Ozan tekrar barışır. Zülfikar da kazaya karışan çocuğu hastaneye götürür ama ailenin istediği hastaneye götürülür çocuk. Doktor çocuğun çok az ömrü kaldığını söyleyince Zülfikar'ın eli ayağına dolaşır. Selena ile ilgili kötü hatıraları silinen Burak Hoca da Selena ile okulun koridorunda konuşurken Fitnat gelir yanlarına. Burak Hoca'ya olan ilgisinden ve sürekli okulda olmasından rahatsız olduğu Selena'ya Fitnat, çocukların neyi olduğunu sorunca Selena da teyzesiyim yani velileri deyince Fitnat da Selena'ya çocukların sadece bir velisi olduğunu söyleyip Selena'yı okuldan uzaklaştırır. Çocuklara bilgisayar alması için Ekrem'den para alan kötü niyetli Aslı da zaten çocuklara bilgisayar alma konusunda gönülsüz olunca bir de yanına Hades gelince Selin, Leyla ve Nazlı'ya ikinci el bilgisayar almaya karar verir ve en kötüsünü seçer onlar için. Bu kötü bilgisayarı karşılarında gören kızlar çok üzülünce Selena koşar imdatlarına ve kendileri için çok güzel bir bilgisayar hediye eder onlara. Çarptığı çocuğun vefat etmesi sonucu ne yapacağını bilemeyen Zülfikar, çocuğun ailesi de kendinden beş bin lira kan parası isteyince annesi bileziklerini verir ama Zülfikar meselenin birini öldürmek olduğunu söyler. Zülfikar'ın çok üzüldüğü esnada biz de aileyi tanımaya başlarız. Bu aile aslında bir dolandırıcıdır ve Zülfikar'a uyguladıkları tarifeyi hemen hemen her gün birilerine uygularlar.
Henüz bu ailenin dolandırıcı olduğundan haberi olmayan Zülfikar kızlarla dertleşir. Ailenin kendisinden istediği parayı toparlayıp çocuğun evine gider ama çocuğun fotoğrafını alır yanına hatıra olsun diye. Tüm bunlar olurken de Selena da aileyle tanışır. Burak Hoca ile okulda rahat rahat görüşebilmek adına Ekrem'i kızların teyzesi olduğuna ikna eder. Selena ile tanışan Ekrem de çok mutlu olup Selena'ya bir vekalet verir kızların velisi olabilmesi için. Selena vekaleti alıp Fitnat'a götürünce Fitnat da bu duruma çok bozulur. Bunlar olurken de kızlar yolda giderken Zülfikar'ın arabayla çarptığı çocuğu görürler. Zülfikar'ın aileden hatıra kalsın diye aldığı fotoğrafı gören Nazlı tanır hemen çocuğu. Selin de kuşlarla konuşup kuşa sorunca çocuğun kim olduğunu kuş her şeyi anlatır onlara. Ailenin bir dolandırıcı olduğunu öğrenen kızlar hemen el ele tutuşup Selena Selena diyerek Selena'yı çağırırlar yanlarına. Olayları kızlardan öğrenen Selena da hemen duruma el atar tabi. Kızlarla birlikte Zülfikar'ın yanına gidince Selena hemen Zülfikar'ı alıp yola çıkar. Kazanın yaşandığı yerden geçerken aile aynı tarifeyi onlara da uygulayınca, Zülfikar kendini gizlediği için aile de Zülfikar'ı tanımayınca, bizimkiler de hiç haberi yokmuş gibi davranınca Selena'nın kullandığı araç hastane yerine karakola gider. Karakolda ifade veren Zülfikar bu ailenin bir örgüt olduğunu, aylardır da emniyet tarafından arandığı bilgisini alır. Emniyet güçlerine böyle bir aileyi yakalattığı için kahraman ilan edilip evine döner. Müstesna ve diğerleri de bu güzel haberi öğrendikleri an çok sevinir ve bölümümüz de burada sona erer.